Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir GTA Online videosu ile yine birlikteyiz. Bu videomuzda bu haftanın GTA Online indirimleri ve fırsatlarına değineceğiz. Bu haftanın indirimleri ve fırsatları Eylül'ün 17'si ile 23'ü arasını kapsıyor. Güzel indirimler ve fırsatları var. Ben indirimleri ve fırsatları genellikle Social Club hesabından takip ediyorum. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum bunu öncelikle. Ve Rockstar Games'in Newswire sitesinden takip ediyorum. Çünkü sürekli buradan güncelliyorlar. İsterseniz indirimlere ve fırsatlara geçelim. Bu haftanın indirimler ve fırsatlarını öncelikle bu sitelerden göstermek istiyorum. Hemen başlayalım. Öncelikle bu haftanın 3 katı veren Adversary modu Overtime Rumble adlı Adversary modu 3 katı kazanç veriyor. Bilginiz olsun. Bu modu kısaca şöyle anlatayım. Açıkçası adam akıllı oynamadım ama tahminime göre bir iki sefer oynadığımı hatırlıyorum çünkü. En uzak noktaya, yani 5 nolu noktaya giderseniz daha fazla puan alıyorsunuz. Çünkü burası daha kolay olduğu için yani bu noktaya giderseniz daha yüksek puan alıyorsunuz ve öylecelikle kazanmış oluyorsunuz. 3 katı veriyor bu mod. Adversary modu bu hafta özel. Şöyle aşağı doğru gidiyorum. 3 katı veren başka bir modum ise King of the Hill modu. Bunu biraz sonra oyunda da ikisini de göstereceğim. Yine bu hafta özel satışlarımız 2 katı ne veren derseniz uçak kargoları 2 katı veriyor sevgili arkadaşlar. Bunu da biraz sonra göstereceğim hangarımda. Yine güzel bir haberle devam etmek istiyorum. Bu daha doğrusu bir para fırsatı. 250k bu hafta özel para verecek. Tabi şu Solomon'un görevlerini yaparsanız haftaya perşembeye kadar. Bildiğiniz üzere Eylül ayında, pardon Ağustos ayında GTA Online'a yeni bir güncelleme geldi. Yaz güncellemesi ve bu güncellemede Solomon adlı kardeşimiz bizi film stüdyosuna çağırdı ve bizden haritada belli başlı yerlerdeki film parçacıklarını toplamamızı istedi. 10 tane yani. Ve 10 tane film parçacıklarını toplarsanız haftaya kadar ekstra 250k bonus verecek size. Bunu da söylemek istiyorum. Bunu mutlaka yapın. Bu haftanın podyum aracı ise The Progen Italy GTB. Bunu da biraz sonra sizlerin huzurunda çevireceğim çarkı. İndirimlere geçelim. Evet, çok güzel indirimler olduğunu söylemiştim. Hangarlarda indirim var. Hem hangar özelleştirmesinde ve yeni hangar satın alımlarında indirim var. İsterseniz hangarınızı taşıyabilirsiniz ve içerisini özelleştirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. İndirimli şekilde tüm detaylarını. Bunu biraz sonra göstereceğim. Şu uçağı mutlaka alın.
LF-22 Starling adlı uçağı. Uçuş, kalkışı ve inişi çok iyi bir uçak. Hızlandırıcı boost var çünkü. Onun dışında Tula adlı uçağımız var. %40 indirimde. Bunu da isterseniz alabilirsiniz. Benim pek hoşuma gitmedi. Bu uçak ne işe yarıyor derseniz helikopter görevi de gören bir uçak. İşte şu kanadı dikiliyor çünkü. Aynı zamanda denizde de gidiyor. Bunu isterseniz alabilirsiniz. %40 indirimde yani. Ben açıkçası tavsiye etmiyorum. İlgimi çekmedi. Çünkü yavaş bir uçak. Yine çok güzel bir aracımız var. Benny araçları arasında %25 indirimde Gauntlet Classic Custom. Bunu da alabilirsiniz. Dediğim gibi hangar özelleştirmelerine ve eklentilerinde indirimler var. Ek olarak Geleceğe Dönüş adlı filmimizdeki Deluxe aracımız %30 indirimde. Müthiş bir araç. Uçan motordan sıkıldıysanız, uçan araba istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Zıba'yı biraz sonra göstereceğim. Yine Benny ile gelen bir araç Manana Custom %25 indirimde. Bunu da biraz sonra söyleyeceğim. Gelelim en önemli habere sevgili arkadaşlar. Geçtiğimiz birkaç gün içinde Amazon Türkiye'ye özel Prime üyeliğini açtı. Uygun bir fiyata, aylık 7.90. Yani Prime Gaming üyesi olabiliyorsunuz. İlk ay ücretsiz. Diğer ay boyunca 7.90 yanlış hatırlamıyorsam. Bununla alakalı da bir video yapacağım. Eğer Amazon Prime Gaming üyeliğiniz varsa bu Twitch Prime yerine Prime Gaming olarak geçiyor. Bunu da şurada göstereceğim. GTA Online'a özel içerikler yani ekstra fırsatlar veriyor. Her hafta 200k veriyor. 4 hafta boyunca 200k dışında oynarsanız, yani 4 hafta sürekli oynarsanız ekstra bir 200k veriyor. Yine Vespucci kanaldaki gece kulübü ücretsiz. Bu arada ben gece kulübünü taşırım. Amazon Prime üyeliğimi başlattığım için, aynı zamanda taşıdığım için para alacağım için bunu da yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Gece kulübünü taşıyacağım ve üstüne bile para alacağım. Ve gece kulübünde ücretsiz olacak Vespucci kanalda taşıdığım için. Yine çok güzel bir araç var. Progen T20 %80 indirimde Amazon Prime Gaming üyeliğine. Yine Tyrant da öyle. Bunun için şöyle Prime Gaming hesabını ben açtım. Amazon Prime Gaming'i Twitch hesabım bağlı. Yine bunu talep ettim. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. GTA Online oynadığınız her ay boyunca 1 milyon dolar kazanacaksınız. Yani ayda 1 milyon dolar sizin olacak GTA Online'a özel. Yine Red Dead Online ile alakalı hiç video yapmadım ama belki ilerleyen zamanlarda olabilir. Yine onunla da alakalı içerikler var.
Amazon Prime Gaming sayfası burada, hesabımı bağladım. İsterseniz bir Amazon hesabı açın. Ondan sonra Prime Gaming hesabını aktarın. Bir ay boyunca ücretsiz. Bir ay içinde cayabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ben bunları talep ettim. Bunun dışında şurayı tekrar söylememe gerek yok. Şuradan yine buradan da GTA Online ya da Red Dead Online'a da indirimlere bakabilirsiniz. Şu an oyundayız. Görmüş olduğunuz üzere. İsterseniz indirimleri bir de buradan gösterelim. Şöyle yatak odasından çıkayım ben. Şu an hangardayım aynı zamanda. Şöyle etrafı da göstermek istiyorum. Uçaklarımı da görün istiyorum. Uçaklarım ve helikopterlerimi ve jetlerimi de tabi. Şuradaki uçağı yeni aldım arkadaşlar. İndirimdeki olan uçağı görmüş olduğunuz üzere. Bunun uçuşu çok güzel. Kalkışı inişleri çok güzel. Hızlandırması da var. Onun testini de yapacağım biraz sonra sizlerle birlikte. Şöyle öncelikle satışları göstereyim. Bunun için motor kulübü üyeliğimi açayım. Hava kargo satışlarımız iki katı veriyor bu hafta özel. Tekrar söylüyorum. Açıkçası ben satışları pek tavsiye etmiyorum bu hava kargo satışlarını. Çünkü çok zahmetli ve yorucu. Değmiyor çünkü. Niye derseniz şöyle her birini 50 sefer toplamanız lazım yani. Ben şu ana kadar bir sefer toplamışım ve iki katı verdiği de 20K yani. Normalde 10K veriyordu, 20K veriyor. 20.000 yani. İki katı bu sevgili arkadaşlar. Hepsini toplamak gerçekten çok yorucu oluyor. Zahmetli yani bu kargo görevleri. Şuradan da çeşitli kargoları seçiyorsunuz istediğinizi. Yani sadece iki katı olduğunu bilin diye gösteriyorum. Hemen hızlıca hangarlarda indirim olduğunu söylemiştim. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle Maze Bank sitemizi açalım. Hangarı göstereceğim. Şöyle hangar seçtim. Hem hangarlarda indirim var, hem hangarları özelleştirmelerde indirim var sevgili arkadaşlar. Diyelim şuradan bir hangar aldınız. Yani yeni alacaksınız veya aldınız. Ben aldınız varsayıyorum. Bunu şu bölgeye, yani askeri bölgeye taşımak istiyorsunuz. Taşımada da indirim var. Yeni alımlarda da indirim var ve özelleştirmede de indirim var. Mutlaka hangarı bu bölgeye taşıyın ya da yeni hangar alacaksanız bu bölgede alın sevgili arkadaşlar. Çünkü rahatça girip çıkabilirsiniz. Askeri alan sıkıntılı çünkü bura. Polisler gelmiyor, yıldızlarınız olmuyor. Ben almış olduğum hangar üzerinden sizlere göstermek istiyorum özelleştirmesini.
Şimdi stilimizi, materyalimizi değiştirebiliyoruz böyle, yani dekorumuzu diyeyim, pardon. Ben bunu seçtim. Her biri ayrı ayrı indirimde. Işık ona göre değişiyor. Dekoru değiştirsen ışık da değişiyor. Ben tüm özelleştirmelerini yaptım hangarın geçmişte. Yerdeki grafiğimiz, yani yerdeki dekorumuz. Bunların da her birinde indirim var. Ben bunu seçmiştim. Bu satışlar yaptığımız ofis en modern halini seçmişim ben. Standart, geleneksel ve modern. Yaşam odası demek bu. Yani oyunu buradan başlatmanızı sağlıyor. Direkt buraya spavlanmak isterseniz, yani zırt pırt buraya gelmek istemiyorsunuz. Direkt buradan başlamak istiyorsanız bunu alın mutlaka. Ve mutlaka workshop'u alın arkadaşlar uçak modifiyesi için. Şimdi de dilerseniz bu haftanın podyum aracına bakalım.
Lifestyle. Visit the roof deck and make some new friends in a hot tub.
Şuraya bir yere yine yazarım podyum aracının adını. Videonun başlarında söylemiştim gerçi de adını. Her neyse. Sizlerin huzuruna da çevirmek istiyorum aynı zamanda. Burada aslında belli bir kural yok sevgili arkadaşlar. Şansınıza çıkarsa çıkar. Şöyle ben genellikle bir 5-6 saniye bekliyorum ve çeviriyorum. Ve çıkmadı. Evet, az bir farkla kaçırdık gene. Umudunuzu yitirmeyin. Her gün bir şansınız var nasıl olsa. Çok güzel arabalar oluyor çünkü bazen podyumda. Bu o kadar güzel bir araba değil de. Şimdi isterseniz bu haftanın indirimli araçlarına bakalım. Bunun için interneti açıyorum. Öncelikle lüks araçlara bakmak istiyorum. Şöyle fiyatına göre sıralayayım. Evet. Geçtiğimiz haftaki araçlarla benzer. Geçtiğimiz haftada bu araçta da indirim vardı. Yine bunda da. Bunları bir önceki videoda da söylemiştim bu araçları. Yine bunlar indirimleri devam ediyor yani. Bu. Şu klasik aracı aldım sevgili arkadaşlar. Şunu almanızı tavsiye ederim. Yine şunda da. Yine bunda da. Ve bunda. Ve bunda da. Şöyle iniyorum. Başka da var mı bakıyorum. Yok sanırım. Gelelim asıl askeri araçlara. Şuradan ilk olarak Casino Heist'inde kullanabileceğimiz bir araç, zırhlı bir araç. Eğer paranız varsa ve Casino Heist'ini bu araçla bitirdiyseniz indirimli fiyatına ve aynı zamanda şu fiyatı alabilirsiniz. Casino Heist'ini bu araçla bitirmeniz lazım bu fiyatı alabilmeniz için. Ve bu haliyle şu anki indirimli hali. Normal indirimli hali de bu. Yani tavsiye ederim bu aracı. Paranız varsa alabilirsiniz.
Onun dışında mutlaka almanızı tavsiye ettiğim bir diğer araç da uçan arabamız. Geleceğe Dönüş filminden tanıdığımız meşhur uçan arabamız Deluxo. Bunu mutlaka alın sevgili arkadaşlar. Füzesi falan var. Taramalısı var. Zevkli olur yani kullanması. Bende var aynı zamanda. Evet. Uçaklara gelelim şimdi. Bu uçağı biraz sonra göstereceğim. Bu uçağı mutlaka ve kesinlikle alın sevgili arkadaşlar. Kaçırmayın. Kalkışları ve inişleri çok iyi. Hızlandırıcı var. Bu uçağı ben fazla tavsiye etmiyorum. Helikopter görevi görüyor. Pervaneler böyle yana, yani kanadı böyle yana dönüyor. Suda gidiyor. Yani almak isterseniz alabilirsiniz. Beni araçlarına bakalım isterseniz. Beni nereden bakıyorduk? Şuradaydı. Şunun galiba modifiyesinde mi indirim vardı? Custom yazıyordu çünkü. Direkt burada yazmamış. Yine Manana Custom. Bunu yani aldığınızda özelleştirdiğinizde, yani upgrade yaptığınızda indirim olur. Manana ile şu Gauntlet'in. Bunun dışında başka da yok. Dilerseniz bu haftanın görevlerine bakalım şimdi. Şöyle online jobs, play job, Rockstar Created. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Bu yanlış söylemiş olabilirim. Özür dilerim eğer adversary modu değilmiş bu. Bu şu an 3 katı veriyor sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine adversary modunda da bu haftanın 3 katı veren biraz önce söylemiş olduğum uçan arabayla yaptığımız adversary modu. Hemen şöyle geleyim. Biraz yine bekleteceğim sizi, kusura bakmayın. Evet, buldum. Overtime Rumble 1, 2, bir tanesini yapmışım zaten. Denizde olanını yapmışım. 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Bunlarda bir şey yok. Görevler de böyleydi sevgili arkadaşlar. Şimdi şu uçağı göstermek istiyorum sizlere. Mutlaka tavsiye ettiğim, almanız gereken uçağı. Tavsiye ettiğim uçağı yani. Hangarım bayağı bir dolmuş.
Küçük bir uçak ama dediğim gibi çok kullanışlı bir uçak. Ben bunu modifiye etmiş miyim bakalım. Şöyle bir modifiye edelim isterseniz. Etmediğim şeyler varsa. Zırh almamışım. Bu ne işe yarıyor derseniz bunu biraz önce söyleyememiştim. Kusura bakmayın. Bu silah füze şeyini engelleme sistemi bu. Ben bunu flare olarak almışım. Duman saçma yani. Bu titreşim yağıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şunlar da beyaz duman, siyah duman.
Well,
Bu kırmızı hareketli dumanlı sanırım. Bunu biraz sonra göstereceğim. Uzun zamandır bunları kullanmadığım için şu an hatırlayamadım. Kusura bakmayın. Biraz önce de söyleyemedim o yüzden. Şu yanlış hatırlamıyorsam titreşimdi ya. Neyse. Flare almışım ben. Bomba nedir derseniz uçağın kapağı açılıyor ya, aşağıdan bomba atıyor. Bu işe yarıyor. Bunu şu an almıyorum. Gerek yok. Yeterince diğer uçaklarımda var çünkü. Kalkışı yapayım aynı zamanda.
<laughs> blowing up shit's easier than this, right?
Güzel bir kalkışımız olsun. Kaplamayı ne yapmışız? Dış kaplamasını bu yapmışız. Bu fena değil. Boyaya gerek yok. Silah olarak füze almışım. Güdümlü füze almışım. Evet. Mutlaka bu uçağı aldıktan sonra almanız gereken en önemli şey bu. Hızlandırmayı upgrade'ini alın. Bunu biraz sonra göstereceğim. İsterseniz bir deneme uçuşu yapalım.
Congress didn't make us wait this long for funding.
Yanlış yaptık.
Let's see then. As always.
Bakalım nasılmış. Mutlaka bu uçağı kullanırken dikkatli kullanın. Kalkışta ve inişte. Çünkü çok hassas. Manevrasını ve kabiliyetini biraz sonra göstereceğim. Şöyle yavaştan. Şimdi sevgili arkadaşlar hazır mısınız? Shift tuşuna basıyorum ve olayı görün. Bu boost böyle çalışıyor ve çok hassas. Şöyle kanatları, konfigürasyonu, kullanımı çok hassas. O yüzden dikkatli kullanın. Ama çok kullanışlı bu yüzden. Şöyle görmüş olduğunuz üzere hala bitmedi hızlandırması. Bir müddet sizi götürür. Saldırılara karşı korur. Şu işte demek istediğim flare, bu füze savunma sistemi. Füzenin yönünü şaşırtıyor yani. Şöyle bir FPS kamerasını alalım. Aman dikkatli kullanın yoksa çakılırsınız ve patlatırsınız. O yüzden bayağı nazik kullanmak gerekiyor.
Yani kabiliyeti çok iyi uçağın. Onu söyleyeyim, manevrası falan. Küçük ama etkili derler ya, aynı o hesap. Şöyle bir FPS modunu alalım. Füzeleri nasılmış? Güdümlü füzeler. Bunu bir şeyde denemem lazım ya, neyse. Uhu! Biraz geç doluyor ama olsun. Bayağı bir süre gidiyor hızlandırması. Şöyle de savunma sistemi füzelerin yönünü şaşırtıyor. Çaf sanırım titreşim olanıydı bunun. Şok etkisi yapıyordu o sanırım. Yanlış bilgi vermeyin. Görmüş olduğunuz üzere genel itibariyle videomuz böyleydi sevgili arkadaşlar. Uçağı da mutlaka alın. Tavsiye ederim. Çok işinize yarar. Saldırılara karşı falan. Hızlı olsun her konuda. Bir dakika, şu füzesine deneyim aynı zamanda. Bir şey odaklandı daha demin. Şu hızlandırması biraz geç doluyor ama olsun. Bayağı bir uzun süre gidiyor. Önemli olan o. Şöyle yarı dolsa bile kullanabiliyoruz yani. Ama dikkatli kullanın. Mutlaka çarptığınız anda patlar. Haberiniz olsun. Çok hassas.
Evet, beceremedik. Her neyse arkadaşlar. Böyle bir anda kaldırmayın benim gibi. Shift'e basmayın. Hızlandırmaya yakın mesafede böyle mort olursunuz. Videoyu bitirmek istiyorum. Biraz uzun oldu ister istemez. Mutlaka kanala abone olun ve videoyu beğenin sevgili arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.